Merhabalar sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle 7. sınıflar için yapmış olduğumuz İngilizce taramasındaki soruları birlikte cevaplandıracağız. Hemen ilk sorumuza başlıyorum. Which of the following does not complete the dialogue? Diyaloğu tamamlamayan cümleyi istiyor bizden. Ne sıklıkla bisiklet sürersin? Steve cevap veriyor. Haftada 4 kez, ya sen şeklinde Emma'ya soruyor. Burada cevabımız never'la başlıyor gençler. O yüzden cümlemizin devamında olumsuz bir cümle gelmeli ki ben cümleyi tamamlayabileyim. A'ya bakıyoruz. I don't think it is an exciting activity. Bunun heyecan verici bir etkinlik olduğunu düşünmüyorum. Olumsuz bir cümle olduğu için ben cümlemi bununla tamamlayabiliyorum. C'ye bakıyoruz. I really dislike individual sports. Bireysel sporlardan gerçekten hoşlanmıyorum demiş. Olumsuz bir cümledir. Bununla da devam edebilirim. D'de I find it boring. Bunu sıkıcı buluyorum. Bununla da devam edebiliyorum olumsuz olduğu için. Cevabımız B olacak. It helps me to keep fit. Formda kalmamı yardımcı olur şeklinde bir cümlemiz var. Birin cevabı B olacak gençler. İkiye geliyorum. David'in voleybol oynamak istediğini fakat bunun için, bu spor için nelere ihtiyacı olduğunu bilmediğinden bahsediyor. Soruda da bize which of the following books should he look at? David hangi kitaba bakmalı onu bulacağız gençler. Bizden bunu istiyor. A'ya bakıyorum. Rules of Individual Sports. Bireysel sporların kuralları. Bunu elerim. B'de How to play an instrument. Bir enstrüman çalmak için bir enstrüman nasıl çalınır? B'de olmaz. Onu da eliyorum. D'de History of Team Sports, takım sporlarının tarihi demektedir. Bu kitabı da eliyoruz. Cevabımız C olacak. Equipment for Sports and Activities, etkinlikler ve sporların malzemeleri, ekipmanları şeklinde bir cevabımız var. O yüzden cevabımız C olacak. Hemen geçiyorum üçüncü soruya. Üçüncü soruda Barcelona ve Chelsea arasındaki bir maçtan bahsediyor haberde. Ben burada hemen draw kelimesine ve no goals kelimesine bakacağım. Bunlar benim ipuçlarım olacak gençler. Which of the following shows the results of the match above? Yukarıdaki maçın sonuçları aşağıdakilerden hangisini göstermektedir? Draw kelimesi berabere biten bir maçtan bahsediyor. No goal kelimesine de hiçbir gol atılmadığını anlıyoruz biz. O yüzden B, C ve D seçeneklerini direkt eliyorum. Cevabımız A olacak. Chelsea ve Barcelona arasında 0'a 0 biten bir maçtan bahsediyoruz gençler. Dördüncü sorumuza geldiğimiz zaman muhabir ve Neymar arasındaki bir sohbetten bahsediyor. Oradaki muhabir Neymar'a ilgilerini soruyor arkadaşlar. Ben soruya baktığım zaman in this part of the interview Neymar talks about his. Soruda Neymar'ın ne hakkında konuştuğunu bize soruyor. Ben hemen şuradan anlayacağım gençler. Şuradaki konuşmaya bakacağım.
Film izlemekten hoşlanıyor ailesiyle. Aynı zamanda da gitar çalıyor ve kitap okumaktan hoşlanıyor. O zaman ben family members, aile üyelerinden bahsediyor diyemem. B'yi hemen eleyeceğim. C'de training programs, eğitim programı demektedir. Bunu da eliyorum. D'de daily routines, gündelik rutinleri var. Bundan da bahsetmemektedir gençler. O yüzden cevabımız bizim hobbies olacak. Yani hobilerinden bahsediyor. Hemen 5. soruya geçiyoruz. 5. soruya baktığımız zaman burada bir tablomuz var gençler. Ben bu tabloya göre cevap vereceğim. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruyor bize soruda. Hemen A şıkkıyla başlayalım sorumuza. Boys are more interested in volleyball than basketball. Erkekler voleybolla daha ilgilidir basketboldan diyor. Hemen erkeklere bakıyorum. Turuncuyla gösteren kısım. Voleybol kısmına baktığım zaman voleybolda 7 erkek var. Basketbola baktığım zaman 12 erkek var. O yüzden voleybolla erkekler daha ilgilidir diyemiyorum. A'yı elerim gençler. B şıkkına bakıyorum. Girls don't like playing tennis at all. Kızlar asla tenis oynamaktan hoşlanmazlar diyor. Kızlara bakıyorum, tenisi 10 kişi gösteriyor. O yüzden B'yi de elerim. C'ye bakıyorum. Boys like tennis more than volleyball. Erkekler voleyboldan daha çok hoşlanıyorlar tenisten diyor. Hemen voleybola bakıyorum. 7 erkek var. Teniste 10 erkek var. Cevabım B, cevabım C olacak gençler. D'ye baktığım zaman kızlar asla futbol oynamazlar diyor. Futbola baktığımız zaman doğru olmadığını anlıyoruz. D şıkkını da eleriz gençler. Hemen 6. sorumuza bakıyoruz. 6. soruda according to the students' answers, who plays computer games more often than the others? Öğrencilerin cevabına baktığımızda kim diğer öğrencilerden daha fazla bilgisayar oyunu oynamaktadır diyor. Öğretmenimiz var. Ne sıklıkla bilgisayar oyunu oynarsınız diye sormuş. Hemen ben bakıyorum. Furkan once a day, günde bir kez demiş. Emre twice a week, haftada iki kez demiş. Kemal asla diye cevap vermiş. Selim ise sometimes demiş. Bazen diyor. Ben bakıyorum, günde bir kez dediği için diğerlerinden daha fazla bilgisayar oyunu oynayan öğrencimiz Furkan olacak gençler. Altının cevabı D. Yedinci soruya baktığımız zaman which one is true şeklinde bir sorumuz var. Yukarıda cümleler vermiş bize. Aşağıda da verilen görsellerle eşleştirmemizi istiyor. Birinci cümlede it is a team sport. Bu bir takım oyunudur. You use your hands to play it. Bunu oynamak için eline ihtiyacın var. Elini kullanacaksın. You need a ball and a net. Bir tane topa ve bir ağa ihtiyacım var dediği için gençler bize voleyboldan bahsediyor. 1 ile B eşleşecek. İkinci cümlemize geldiğimiz zaman bunun bir dışarıda oynanan spor olduğunu, dağlara tırmanabileceğimizi söylüyor ve bunun için bir sırt çantasına ihtiyacımız vardır. Tırmanmaktan bahsettiği için direkt zaten A ile eşleştiriyorum gençler. Üçüncü cümlede it is an individual sport. Bu bireysel bir spordur. You need goggles and a swimming cap. Neye ihtiyacım var? Yüzücü gözlüğüne ve yüzücü bonesine ihtiyacım olduğunu söylüyor. Üçü de hemen D ile eşleştiriyoruz. Dördüncü cümlede yine kapalı alanda içeride yapılan bir spor olduğunu söylüyor. You need a special white suit and a belt. Ne yapacağız? Özel beyaz bir kıyafete ve kemere ihtiyacımız olduğunu söylediği için dördü de hemen C ile eşleştiriyoruz. O yüzden doğru cevabımız A olacak gençler. Hemen 8. soruya bakalım. Tim'in okul sonrası etkinliklerinden bahsediyor. Etkinlikleri de bizim için sıralamamış. Soru köküne baktığımız zaman according to the chart, tabloya baktığımızda Tim bla bla bla. Ben bu cümleyi nasıl tamamlayacağım ona bakıyoruz. A'da practice music first after school. Okuldan sonraki ilk gün müzik pratiği yapar. Müzik etkinliği yapacak mı? Bakıyoruz. Hayır, ödevini yapıyor. O yüzden ben A'yı elerim. İkinci cümleye baktığımız zaman B'de never spends time with his friends. Arkadaşlarıyla asla zaman geçirmez diyor ki sondaki cümleye baktığımız zaman arkadaşlarıyla parkta buluşuyor. B de doğru cevabımız değil. C'ye bakıyorum. He has basketball training after going rollerblading. Patenle kaydıktan sonra basketbol eğitimi alır diyor. Bakıyoruz hemen. Patenle kaydıktan sonra evet basketbol eğitimi var. O yüzden C olabilir. Antrenmanı var. C olabilir. D'ye baktığımız zaman doesn't care about his homework. Ödevlerine dikkat etmez diyor. Yalnız ilk cümlemiz zaten do homework. O yüzden D'de doğru cevabımız olmuyor gençler. 8 için cevabımız C olacak. Dokuzuncu soruya geliyoruz. Dokuzuncu soruda what is the name of the game above? Yukarıdaki oyunun adını soruyor arkadaşlar bize. Hemen buradan dikkat edeceğim noktalar five players'ın olması. 5 tane oyuncusu var. Bir kortta oynanıyor. Ayrıca ne yapıyoruz biz? En önemli ipucumuz zaten şuradaki hoop kelimesi, yani pota kelimesi. Karateyi, yogayı ve voleybolu elerim. Cevabımız A olur gençler. Yukarıdaki oyun basketboldur.
10. sorumuzda boşlukları dolduracağız. Nasıl? Hangi soruların gelmeyeceğini bularak o boşlukları doldurmaya çalışacağız gençler. Which of the following questions does Michelle not ask Jack? Aşağıdaki sorulardan hangisini Michelle Jack'e sormamıştır gençler? Bunlara bakacağız. İlk boşluğumuza baktığımız zaman biz sonrasındaki cümleyle onu tamamlamaya çalışırız. Twice a week var. Haftada iki kez dediği için bana soracağı soru how often do you play it? Bunu ne sıklıkla oynarsın olacak. A'yı eliyoruz. Diğer boşluktan sonraki cümlemize baktığımız zaman gerçekten heyecan verici diyor. Bana ne sormuş olabilir? Bundan neden hoşlanıyorsun diyecek. D doğruya geleceği için D'yi de eliyorum. Sonrasındaki en son cümlemize bakıyoruz. Bir raket ve top diyor. Bana neyi soracak? Bunun için neye ihtiyacım var diyecek. B'yi de eleriz gençler. Sormayacağı soru where do you play? Nerede oynarsın? Bunun cevabı diyalogta yok. O yüzden onda cevabımız C olur. 11. soruyla devam ediyoruz. 11. soruya baktığım zaman who am I şeklinde bir sorumuz var. Ben kimim? Onu bulmamızı istiyor arkadaşlar. I'm not interested in team sports diyor. Takım sporlarıyla ilgili olmadığını, but I love being outdoors. Dışarıdaki olanlarla ilgili olduğunu anlayacağım ben buradan. O yüzden baktığımız zaman basketbol bir takım oyunudur. O yüzden ben bu iki kişiyi elerim. Bunları sileceğim arkadaşlar. B ve D şıklarımız gidecek. Dışarıda olmaktan hoşlandığını söylüyor. Tırmanmak dışarıda yapabileceğimiz bir etkinlik. O yüzden ben C'yi de eliyorum. Doğru cevabımız A oluyor. Hemen 12. sorumuza devam edelim. 12. sorumuzda bize yaz kamp sporları ile alakalı bilgiler veriyor ve burada soruda bizden yanlış olanı bulmamızı istiyor. Hemen A'daki cümleyle başlayalım sorumuza. Yaz sporları kampına katılırsan sağlıklı ve formda olacaksın diyor ki biz bunu sorudan zaten birçok spor çeşidi ve etkinlik olduğu için olabileceğini anlayabiliyoruz. A'yı eleriz, yanlış olmaz. B'ye baktığımız zaman eğer profesyonel bir dağ tırmanışçısı olmak istersen tırmanış kursuna katılabilirsin diyor ki zaten burada bizim tırmanış kursumuzda olacak. O yüzden bunu da doğru olarak kabul ederiz. C'ye baktığımız zaman yaz kursları kampında nasıl tenis oynayacağını öğrenebilirsin diyor. Zaten burada tenis de yer aldığı için biz buna da doğrudur diyebiliriz. Ancak D'ye baktığımız zaman bu kampta basketbol oynayabilirsin diyor. Ancak buradaki bilgilerde basketbol yer almadığı için bizim cevabımız D olacaktır.
13. soruya geçiyorum. 13. soruya geçtiğimiz zaman bize şurada verilen bilgiyi hemen okuyalım. Ne istiyor bizden onu anlamaya çalışalım. Mark Zuckerberg hakkında bize bilgi verildiğini söylüyor metinde. Ne hakkında bilgi verilmiş? Bizim onu bulmamız lazım. A'da marriage evliliği diyor ancak metinde bizim burada bir evlilikten bahsetmediği için bunu eleyeceğiz. Profession mesleğinden bahsediyor ancak burada belli bir meslekten bahsetmediği için biz bunu da eleyeceğiz. D'de family ailesi kısmı var ki ailesinden de bahsetmiyor. Metne baktığımız zaman education hakkında yani eğitimi hakkında bilgi verdiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Nereden anlıyoruz? Okulunda çalışkan bir öğrencidir diyor. Buradan anlayabiliyoruz. Okulundan özel bir ödül aldığını söylüyor. Buradan anlayabiliyoruz. Ve daha sonrasında Harvard Üniversitesi'ne gittiğini, orada da bilgisayar bilimleri okuduğunu görebiliyoruz. Cevabımız B olacak. Education'ı yani eğitim hakkında bilgi vermiş olacak arkadaşlar. 14. soruya baktığımız zaman bize Marie Curie hakkında bilgiler veriyor. Yine bir metinimiz var. Marie Curie'nin 1911 yılında ne yaptığını bulmamızı istiyor arkadaşlar. Şurada baktığımız zaman en son 1903'e kadar bilgiler verilmekte. Daha sonrasında 8 years later dediği için, 8 yıl sonrasını bize söylediği için 1911'de yapmış olduğu etkinliği biz buradan bulabiliyoruz. Burada da ikinci kez Nobel ödülü aldığından bahsetmektedir. O yüzden bizim cevabımız 14. soruda C olacak arkadaşlar. İkinci kez Nobel ödülü almıştır diyeceğiz. Eşinden boşanmasından bahsediyor. Eşinden boşanması 1902 yılında olmuştur. Ben A'yı söyleyemiyorum. Eğitim için Paris'e taşındığını söylüyor ki burada 1894'ten bahsetmiş olması gerekiyordu. B şıkkında söyleyemiyoruz. D'ye baktığımız zaman radyoaktif elementleri keşfetti diyor. Ona baktığımız zaman zaten onun tarihi de bu aralıkta olmadığı için D'yi de söyleyemeyiz. Doğru cevabımız C olacak. Hemen 15. soruyla devam ediyoruz. 15. sorumuzda ise bizden ne istiyor? Hemen ona bakalım. 15. soruda Nick hakkında bilgiler veriliyor arkadaşlar. Nick kütüphanede olduğunu ve Tesla hakkında bir kitaba baktığını söylüyor. Tesla'nın ünlü eserleri, keşifleri ve kariyeri hakkında bilgi almak istediğini görüyoruz bize verilen bilgide. Baktığımız zaman soru köküne according to the information above, which page of this book should Nick read? Bu kitaptan hangi sayfalar okuması gerektiğini bizden istiyor. Ünlü çalışmaları, keşifleri ve kariyeri hakkında bakacaksak biz success kısmına bakmalıyız. Yani cevabımız A olacak arkadaşlar 15. soruda.
Hemen 16. sorumuza geçiyoruz. 16. sorumuzda soru köküne baktığımız zaman which of the following questions does Sam not ask Pam? Sam'in Pam'e sormadığı soruyu bulmamızı istiyor bizden. Biz ona bakacağız hemen. Bu tarz boşluk doldurma sorularında bir sonraki verilen cümleden başta gelecek soruya hangisi gelebileceğini bu şekilde buluyorduk. Pop konserine şehir merkezinde gittiğini söylüyor. O zaman buna ne söyleyebiliriz? Biz dün akşam neredeydin diye cevap verebiliyoruz. İlk boşluğa B gelecek. Daha sonrasında baktığımız zaman with my cousin Jack şeklinde kuzeni Jack'le beraber gittiğini söylüyor. O zaman kiminle gittiğini sorması gerekiyor. Buradaki boşluğa A gelecek. Diğer boşluktan sonraki kelimeye baktığımız zaman zaten by bus şeklinde bir cevap almış oluyoruz. Orada da nasıl gittiğini sorması gerekecek. Buraya da D getirebiliyoruz. Sormadığı soruyu istediği için bizden cevabımız C olacak. Orada hoş zaman geçirdin mi, güzel zaman geçirdin mi diyecek ki bunun cevabı yok. 16. sorumuzun cevabı da C olacak arkadaşlar. Hemen geliyoruz 17. sorumuza. 17. sorumuzda Abraham Lincoln hakkında bir bilgi veriyor bize. Hangi sorunun metinde cevabı yoktur? Bunu bulmamızı istiyor. Biz de buna tek tek şıklardan bakalım. Lincoln hangi üniversitede okumuştur? Bunu istiyor bizden. Hemen metinden bakıyoruz. Ne okudu? Onu bulacağız biz. Law var. Hukuk okuduğunu buradan görebiliyoruz. A'nın cevabı var diyeceğiz. B'ye bakıyoruz. Yalnız mıydı yoksa evlendi mi şeklinde bir sorumuz var. Şurada da Mary Todd'la evlendiğini görmüş oluyoruz. B'yi de eleriz. C'ye geldiğimiz zaman Amerika'nın tarihinde niçin önemliydi bize bunu soruyor. Hemen şurada baktığımız zaman köleliği durdurmak istediğini görebiliyoruz. Picasso da zaten bunun açıklamasını yapmış. Amerika'nın tarihinde önemli bir siyasetçidir. Çünkü o köleliği durdurmak istedi şeklinde bir açıklama var. Biz C sorusundaki cevabı da metinden bulabiliyoruz. Yalnız Lincoln'un kaç tane çocuğu olduğu hakkında metinde bir bilgimiz yok. O yüzden 17. sorunun cevabı da D olacak arkadaşlar. 18. soruya bakıyoruz. 18. soruda bize bir tane tablo vermiş Steve Jobs hakkında ve onunla ilgili bilgiler veriyor. O bilgilere göre de soruyu cevaplayacağız. Biz tabloya göre Steve Jobs dediğinde bakıyoruz ki biz doğum tarihi 1955 yılında doğmuş, 1991 yılında da evlenmiş. Bu sorunun cevabı A olacak çünkü 36 yaşında evlendiğini söylüyor. Biz baktığımız zaman evlilik yılıyla doğum tarihine doğru cevabın A olduğunu görebiliyoruz. B'de hiçbir şekilde kariyerinde ödül almadığından bahsetmiş ancak şuradaki ödüllerine baktığımız zaman B'nin zaten doğru olmadığını anlayabiliyoruz.
Ölüm yerinden bahsettiğinde San Francisco'dan bahsetmiş ama burada ölüm yeri Kaliforniya dediği için biz C'yi de eliyoruz. D'ye baktığımız zaman 4'ten daha az çocuğu olduğunu söylüyor ki biz bunu fewer kelimesinden anlayabiliyoruz daha az olduğundan bahsettiğini. Ancak burada 4 çocuğu şeklinde bilgi veriyor bize. Biz D'yi de eleriz. 18. soruda doğru cevabımız A olacak arkadaşlar. 19. sorumuza devam ediyoruz. 19. sorumuza baktığımız zaman Frida Kahlo hakkında bize burada bilgiler verilmektedir arkadaşlar. O bilgilere göre biz sorumuzu cevaplandıracağız. Boşluğu doldurmaya çalışacağız. A'ya baktığımız zaman onun hayatı boyunca yalnız yaşadığını söylüyor bize. Yalnız burada bir evlilik yapmış. Yalnız olmadığını biz buradan anlayabiliyoruz. A'yı eleriz. B'ye baktığımız zaman öldüğü yer hakkında New York City şeklinde bir bilgi vermiş. Yalnız şurada memleketi Meksiko'da, yani Meksika'da öldüğünü görebiliyoruz. B'yi de eliyoruz. D'ye baktığımız zaman o her zaman ressam olmak istiyordur şeklinde bir bilgimiz var. Ancak ilk başta doktor olmak istediğini buradaki cümleden anlayabiliyoruz. O yüzden D'yi de eleriz. Bizim doğru cevabımız C şıkkı olacak. Çünkü o yetenekli bir ressamdı şeklinde bir bilgimiz var. Zaten metinde genel olarak onun ressam olmasından bahsediyor. İşte doğru cevabımız 19. soruda C şıkkı arkadaşlar. 20. soruya geldiğimiz zaman burada bize öğretmenin sorusuna kimin yanlış cevap verdiğini bulmamızı istiyor. Öğretmenimiz Nikola Tesla niçin bizim önemlidir şeklinde burada bir soru sormuş. Verilen cevaplara baktığımız zaman elektriği ürettiğini söylüyor. O anlamda doğru cevap olabilir. Biz C'yi eliyoruz. Baktığımız zaman alternatif akımı çalıştırdığını ve bunun etkili olduğundan bahsediyor. O yüzden biz D'yi de eleriz. Baktığımız zaman o elektrik tarihini değiştirdi dediği için B'yi de eleriz. Buraya baktığımız zaman bir otel odasında öldü demektedir. Bu öğretmenin sorusuna doğru cevap olmaz. 20. sorunun cevabı da A olacak arkadaşlar. Bir dahaki soru çözümümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.